Merhabalar, R K S M beş elektrikli aracımızı yağmurlu havada kullandık. Aracımız su alıyor. Videomuzu sizlerle paylaşıyorum.
Güzel bir yağmur yağıyor. R K S ile okula gideceğim. Bakalım ıslanmış mı içi, şey olmuş mu, yağmurdan etkileniyor mu? Merak ediyoruz biraz. Yağmuru da şöyle göstereyim. Herhalde ıslanmaz. Yağmur için özel bir önlem aldık arkadaşlar. Şarj ederken sıkıntı olmasın diye şişeyle etrafını çevirdik. Kablonun evime gidiyor. Böylelikle ıslanmıyor. Evet, arabayı göstereyim. Araba gayet güzel duruyor. Acaba ıslanmış mı? Birlikte bakacağız. Evet. Bakın arkadaşlar, su geçirmiş, görüyor musunuz? Üstten ya şeyi açık unutmuşum. O da su geçiriyor. Bak, su geçiriyor. Göstereyim. Damlamış, su geçirmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su geçirmiş gördüğünüz gibi. Nereden damlıyor? Şuradan bakın, üstten. Üstten kapının kenarından damlıyor. Biraz akmış. Küçük de kabloların üstüne akmış. Silelim burayı. Klimayı açtık. Camlar buğulu arkadaşlar. Klima açıldığı için şarj biraz az gösteriyor. Ama yavaş yavaş ısıtıyor. Normal arabalardan hızlı ısıtıyor arkadaşlar. Mazotlu arabalara göre daha hızlı ısıtıyor. Gördüğünüz gibi. Camlarda hafif buğulanma var. Sileceğimizi de çalıştırdık. Bakalım. Arkadaşlar, fanları cama doğru tutarsanız daha güzel cam açılır. Şöyle biraz çevireyim. Fanları biraz cama doğru tutayım. Sonra sileceğimi açayım. Yavaş yavaş açılıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hem klimamız çalışıyor. otuz kilometre menzil gitmişiz. Bir otuzumuz daha var ya da yirmimiz var en azından. Ama klimayı açtığım için bu yirmi biraz daha aşağı düşebilir.
Evet, üniversitemize geldik. Camlar gayet güzel açıldı arkadaşlar. Fan açık olduğu için şarjımız bayağı düşüyor gibi gözüktü. Şu an yüzde kırk beşte gözüküyor. Bir fanı kapatalım. Bakalım artacak mı tekrar. Fanı kapattık. yüzde altmış beş, yüzde yetmiş arttı arkadaşlar bir anda. Fanı kapattığımız için arkadaşlar tekrar şarj yüzde yüze vurdu. Fan demek fan motoru bayağı zorluyor mu onu artık bilmiyorum. Full gaza basmış gibi hissettiriyor. Şu an bir daha şarjımız yüzde yüze çıktı fanı kapattıktan sonra. Sıcaklık fanı. Evet. Arkadaşlar yağmurda fanı açtık. Cam gayet güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Su damlatan yerlerini göstereyim öyle. Tekrar damlatmadı sildiğimde. Çok az damlattı. Yani yağmur olduğu halde az bir şey ıslaklık var. Ama su damlatıyor. Onu söyleyeyim. Şuralardan su damlatıyor. Bir tane beziniz olsun. İyi olur. Buradan yukarıdan herhangi bir hava gelmiyor. Bir bakalım. Şarjımız yüzde yüz fanı açtığımızda düşür, düşürmüştü ama şu an şarjımız yüzde yüz. O yönden güzel. Bir bakalım. Arkadan arkadaşlar soğuk hava biraz geliyordu ama yağmur hiç girmemiş. O yönden güzel. Yani şunu yağmur bozabilir belli bir noktadan sonra çünkü buradan damlatıyor. Bakın burası da açılmış arkadaşlar. Şuradaki boşluğu görüyor musun? Esneyerek açılmış.
Enişte, arabanı çok beğendiler.